Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Halil Badılı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugünkü ziyaretimiz yine Sağlık Köyü'nden Deniz Yavşan olacak. Deniz kardeşimizin yanına gideceğiz. Onun koyunlarını çekeceğiz. Herhalde onlar şimdi koyun da sağıyorlar. Onların görüntüsünü alacağız. Onların görüşlerini, onların oradaki güzergahlarının ne derece işlediğini göreceğiz. Bunlar tabii ki insanlar için önemli oluyor. Mesela gelecekte burada Türkiye'de koyun almak, koyun alıp koyunu meslek haline getirip taşıyacak olan insanlar varsa onlar için de bir öğretim olmuş oluyor. Onlara da bir nevi bir şeyler öğretmiş oluyoruz. Bakalım bunların düzeni nasıl? Nasıl koyun sağıyorlar? Makineyle mi, elle mi? Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım başlayalım.
Bugün de rinde.
Ha, işte burası Sağlık Köy. Sağlık Köy'ün bir caddesi. Kuşkexê nona varnate. Vallahi. Arkadaşlar bu yaylayı tanırsınız. Tabi o zaman video çekmiş miydim bilmiyorum da yalnız hani bir ara eşeklerimiz kaybolmuştu. Sağlık Köyü'nde bulduk dedik ya, işte bu çiftin sahibi kendisi bizim arkadaşımız. Ona telefon açmıştık. Bizim eşeklerimizi burada o bulmuştu. Çağırdı. Geldim, şu siyah kapının orada malzememizi oraya koymuş. Gittim semeri, başlığı falan oradan almıştım. Bu da bir köpek kafası. Bunu nazar için böyle koyarlar böyle yerlere. Bunlar nazarlıktır. Deniz telefonla bizi arayarak kendisi Cihanbeyli'ye gitti. Dedi sen git dedi, çocuklar sağım yapıyorlar. Fakat şimdi çocukların yanına nasıl gideceğiz? Bir sürü köpek var. Bakalım nasıl o tarafa geçeceğiz. No!
Köpekler! Miraç. Yine de eline şu tahtayı al. Heh, o tahtayı yine de eline al. En azından kendimizi koruruz bir şey olursa.
Bir şey olmaz. Baba, kaç tane köpekler var baba? Bir, iki, Üç, dört,
Köpek çok ya, köpekler de çok. Köpekler de çok.
Buradaymış, arkamızdaymış.
Nerede?
Yuvanın içinde. Baba, aynı Çoko değil mi?
Helal. Biz de her köpeği Çoko'ya benzetiyoruz. Neymiş bu Çoko ya?
Ama o da her köpeğe
Çoko'yu unutamadık. Dün de Çoko Çoko diyorduk.
He, kalbimizde yaşıyor.
Vay vallahi. Bereketli olsun.
Sağ ol Halil abi, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Merhabalar, sağ olasın.
Nasıl gidiyor?
Çiçek yerinde.
Bir valla.
Lake denizi.
Evet.
Ya xêr kurkê xalkê vanga pişiratin.
Valla nasıl yapacağım?
Cafer'in oğlanı da aynı senin gibi böyle yakışıklı.
Doğrudur oğlum.
Eyvallah.
Doğrudur.
Maşallah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Erken bekliyorduk.
He?
Erken bekliyorduk seni.
Erken gelecektim. Köyde bir tane komşumuz vefat etti.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Köylümüz. Hı hı. Sağ olasın. He, bereketli olsun gençler.
Bu kaldı Şemsettin.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun abi. Nasıl sizin koyun, selamet mi?
Şükür valla. Şimdi sağım sistemi böyle mi gerçekleşiyor?
Evet, bizimki oluklarda kilitli. 5 dakikada sağar çıkar.
E, bunları sağdın mı?
Bu taraf bitti, orada yok. Bu koyun orayı da Bırakacağım hemen.
Koyunlar niye bırakmıyor?
Çocuk bitirsin, makineye çarpıyorlar.
Ha, Evet.
Süt dökülmez. İçinden çıkalım, bırakıyoruz.
Eskiden bunları iple bağlarlardı. Koşan diyorduk biz ona. İple bağlarlardı. Şimdi de böyle kilitli havuz çıkarmışlar. Bu havuzlar da pahalı ha. Değil mi?
Pahalı abi bunlar.
He, bunlar da pahalı. Bir, iki, üç tane mi? Üç tane, bir tanesi 40 koyun alır bunların. Gördüğünüz gibi kilidi açtılar mı hemen koyunların hepsi kendisi gidiyor. Var işte. Olay bu. Var mı daha sağılacak koyun? Bitti. Biz geç geldik. Ama olsun, yine de en azından makine yetiştik. Bereketli olsun. Koyun da iyi.
Vallahi koyun biraz
Na biraz yok, iyi. Yok bak.
Kuzular önündeydi, büyüktü kuzular.
Ha, yani bu Bu zamanda bu koyun ancak daha ne olsun?
Bir de sağım da vardı ya. Daha iyi olur. Daha iyi olacak inşallah.
Olur olur, daha iyi de olur. Bu da iyi. Kötü değil. Geçen sene sürüler daha kötüydü.
Var dibinde köpeklerimiz yatıyor Halil abi.
He.
Ekrem gel de sütümüzü alalım.
Tamam çarpıyor.
Kuçgil var diyor. Onlar çekiyorsan çekme hepsi yatıyor işte.
He.
Bağladı.
Onlar bağlı mı?
Baklar orada.
Bağlı.
Ha, çekebilirim.
Bağlı bağlı.
Tamam. Tamam, onları çekeyim ben.
Çağır hepsi gelir.
Gelmesin bak.
Valla çobana söyledik, dedik Ramo'ya bir çoban bul. Önce koyunu soruyorlar kaç koyun.
Bar hafta dar bar da bu diye rında.
He?
Şivanek rında.
Ya ben babana söyledim.
Ne zaman?
Hep telefon açayım, hep diyorum çoban oldu mu haber et. Biraz dur, köpekler elemez. Maşallah, bereket olsun, bay bay bay.
Allah razı olsun abi. Girecek mi içeri?
Yok, içeri çok kötü kokuyor.
Kokar. He, kokar.
Yoksa biz milletin içine giriyoruz. Çok da kötü kokuyor. Biraz, biraz geri gel, bu koku gitmez.
Ama bana güzel geldi kokusu.
Ben bu kokunun
Kapı hep açık böyle. Kapı kapalı olsa daha çok kokar.
çilesini çektim. Maşallah.
Kapı kapalı olsa daha çok kokar.
Maşallah.
Kapı hep böyle açık.
Maşallah maşallah. Bunları sattın mı? İçinde bazıları.
Var. 10-20 tane gitti.
Kaça?
Baskül. O gün kurbanda ne geldi o?
Ha. Doğru baba. Baban öyle demişti. Paskül kiloda neyse o zaman.
O zaman o. Şu an baskül 130 bahsediliyor.
Bence bu kuzuların
Kaç kilo da tahminen?
6-7 bulur.
Şey lira.
Ha.
Fazla.
Fazla? Wow.
70 burada 70 kiloluk mal çıkar.
70 kilo çıkarsa ne tutar?
7000 lirası öyle tutar. 7 kere 3 21 9100.
Oh, maşallah. Ama hepsi değil.
Hepsi değil. Yani şu ortadaki gelir.
Mesela şu ortadaki ya.
Onun arkasında ortada gelir.
Öbürü gelir. Ha. Şu taraftaki gelir, evet.
Ha. Bu gelir.
Maşallah. Ha.
Yani var içinde 50 kiloluk da var. Yani 5,5-6 liralık da var.
Buranın bu kadar çok kokmasının sebebi de işte çadır.
Çadırı. Kokuyu salmıyor.
Çadır çok pis kokuyor.
Yani kokuyu salmıyor.
Salmıyor.
Ama kapı hep açık dediğim gibi işte camlar açık. Sürekli havadar böyle.
Evet.
Hasta olmasınlar diye.
Afganistan'a bay bay yap.
Ha, her yer izliyor burayı.
Bilmem her gün izliyor.
Senin Tacik arkadaşların hepsi beni takip ediyor.
Ama sıkıntı yok bana da.
Ha, burada birbirinize haber söyle.
Selam söyleyin de.
Ha.
Tamam.
Aslında Nebi verir gönderir bir tane. Nebi.
Nabi burada var. Gelsin. Eşekli çekme. Ayıp olur.
Ya bu ne güzel köpekler ya.
E ya ikisi nasıl? Bu kardeş
Ha,
İkisi kardeş.
herhalde.
kancık nerede?
Kancık hangisi?
Ancak orada.
Yani kancınız var mı?
Orada.
Şurada.
Bir tane orada, bir tane de şeyde yatıyor.
Bu mu kancık?
Ha.
Hı hı.
Bu.
Bu yavrusu bu şey.
Daha yeni.
Şu kancık evengel.
Hey sonra.
Ya erkek köpek gibi.
Kırmızı. Kırmızı.
Aa, şuna bak.
Karabaş. Daha bir tanesi yok. Kancığın biri de yok. Daha iki köpek de eksik.
Öyle mi?
He.
Biri orada duvarın dibinde.
Biri orada. Aa o kancık.
Kıpırda gel gel. Gel, senin adın ne?
Ekrem.
Ekrem.
Ekrem. Gel şunun yanına bir gidelim.
O Putin.
Korkma, hep zincirin.
Gel gel öyle bir şey yok sana.
Bir kaldır da bir boynu postunu bir görelim ya.
Vay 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 vay. Ayı, ayı gibi ha.
Kırmızı. Gel. Gel.
Aynı bizim paşa gibi korkutmuşlar mı? Ne yapmışlar güzelim köpeği?
Köpekler kızandan gelir. Ondan böyle bağlar. Hepsi boğuşmuş.
Niye bu böyle korkuyor?
Birbirine bas, bizden korkuyorlar. Biz sert davranıyoruz.
Ha. Eski köpekler gibi eğitiyorsunuz. Ama güzel köpek ha.
Vay vurta hele vay vurta.
Yoğurt ben böyle kuru böyle olan köpeği sevmiyorum ya.
Çima?
Bilmiyorum ya.
Valla taştak de bir şey bilmem.
Ne kadar güzel olursa olsun.
O taştak de bir şey bilmem.
Ne kadar güzel olursa olsun ya ben sevmiyorum.
Vay
Ali köyde köpek bırakmamış bile öldürüyor.
Valla gibi olmuş ki.
İkisi.
Tamam tamam doğru.
Tenüs vardan hele.
Kabul ediyorum.
Bak.
Orada yaşarım. Getir Ekrem, bir araya getir. Çağır. Heh, abi resim al.
Bunlar iri köpek ya.
Yürü köpek.
Vay be göre.
No, ben ne Biz daha görmedik.
Kurt yok. Zaten köpeği iyi olan adam kurdu görmez. Biz de hiç kurdu görmedik hiç.
Ya. Biz görmedik.
Bizim köpekler de biri bunun gibi ağzı kara, biri boz, biri de kıl.
Kara. Bak.
Bizim köpeğimiz, bizim kıl şunun gibi.
Şunu gibi.
Belki ondan da iridir. Videolarda belki görmüşsünüz.
Ben onu görüyorum.
Ha.
Görüyorum ben.
Bizim kıl bozu. Bizim köpekler çok iyi. İyi bizim köpek.
Ama biz de memnunuz valla. Bizimkiler işte bu aralar sana geliyor. Köpekleri oraya gidiyor.
Yine rüzgar geldi. Yapalım. Tabii. He şunu bir kaldırın ya. Ne güzel kancıkmış bu.
Ekrem kaldır, bakmıyorum.
Bak lan.
Hadi. Ya kırmızı. Kırmızı.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak.
Hava sıcak olunca.
Bez nome.
Bak kırmızı. Ha.
Hadi kızım gel.
Heh.
Matısla. Gel kızım. Gel. Sadece matısla. Basın. Kırmızı.
Hiç kaç içeri bu. Heh. Sonra da çenenin altına. Köpekler diyor çenenin altına okşadı mı seni sever. Kafasının üstünü okşadı mı sen ondan üstün olduğunu göstermiş oluyorsun diyor, onu kabul etmiyor.
Göster.
Diş atabilir. Güzel köpekler.
Boşuna pesler nope. Oğlum lavurma kalıp pazro arat nof peska.
Evet. Aynı bizim köpekler de enik kenece küçükken kuzuların içinde büyütüp mesela azarla koyun içine girer.
Büyüdü, öyle alıştılar. Girer.
Diyelim yalnız 3-5 köpek bunu kovaladı. Sahibi koyundur. Koyun içine girer.
Girer. Aynen öyle.
Levlam <clears throat> sırtında koyuna dayadı mı hemen dönüş yapar diyorlar.
Bak.
Koyundan güç alıyor.
Güzel. O güzel işte.
Koyunun içinde büyüdükleri için öyle oluyor ama şu karşıdaki köpek çok hoş.
Onun bir de kardeşi var. Kardeşi şu an yok.
O şeyde oranın içine.
O değil, o dişi.
O değil mi?
O dişi.
Bir tane de duvar.
Duvar dibinde yatıyor.
Bak biri duvarın dibinde,
Öyle mi?
O dişiydi galiba. Ben onu gördüm ama.
biri de şu.
O zaman orada Ekrem Putin de gelmiş. Ana kıra Putin pır dişli. Küçük ya.
Ya Deniz niye senden bahsetmedi? Siz kaç kardeşsiniz oğlan?
Ha. Amselok.
Koyadın.
Yadan molun. Bu kadar çiftlik mi?
Ha,
Molel doyu.
evet. Diğer çocuklar senden küçük mü?
Küçük, onlar küçük yekil makteno, yekin küçük yekil tarih okulu.
Ha.
İşte mana xond ama ben biraz
<laughs> Allah Allah diyor manyak.
Putin. Ya da ne oldu? Ak vay, ye küçük vay, ye ama hep en sert, en dişi vay. Pır dişli. Yekil serxidin onu. Rana, ay ben rana.
Çek.
Gori kifhe.
Çek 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 çek.
Çek çıkar.
İriymiş o da ha.
Küçük, goriyadan bir yaş küçük bu. Gel hadi Putin. Gel oğlum. Gel Putin. Öbürlerinden bak bir yaş küçük, aynı boyda.
Çok güzel köpekleri varmış Deniz'in ya.
Pırı dişli. Halkaları da hep çıkardık. Ele gelmiyor. Bırak bırak gitsin, bırak gelsin dişin yanına gitsin.
O Oktay kızan abi.
No no. Ya halke etti ya tarna ya halke.
Ha.
E tarna mesela lardı hardı bulmuştuk.
Ya o niye bırakmadı yanına gitsin ben onu.
Uy gumot koş gidiyor.
Ha.
O sen video alıyorsun diye şey yapmadı.
Hayır biz video aldık.
Bırak bırak Ekrem gel.
Tamam.
Bırak abi öyle çeksin.
Onu bırak tamam, onu istemem. Şunun yanına bir gidelim.
Dişi.
Kaçı o dişi.
Ha. Aman ne güzel bakışları varmış bunun. Ay kerata vay.
Putin. Putin. Bak oğlum. Vajı para ake. Nuy. Ma gogurcek. Çuç ara kelebek naf pez rona.
Boyan.
Ar.
Putin.
Ro peka bu. Pezgi ro kasar.
Ha.
Eyvah pırana.
Bacaklar çarpık ama.
E doya da sanki rahatsız hoş.
Vallahi Deniz'in güzel köpekleri varmış. Çok güzel bir ırk. Tüfek sesinden korkar mı bunlar?
Korkar.
İşte o kötü.
Kendimiz korkuttuk. Kendimiz korkuttuk.
O kötü. O kötü. Mesela diyelim bir kavga oldu. O esnada sen silah çekmek istedin, bir tane sıkmak istedin havaya veya ne bileyim sağa sola.
Bir şey oldu.
Köpeklerin seni bırakıp gitmeyecek.
Var öyle öyle.
Köpeklerin seni bırakıp giderse o zaman olmuyor. Baba ne zaman gel, siz şimdi ne yapacaksın? Biz sizi alıkoymayalım işinizde.
Biz sizin için buradayız. Oturalım, sıkıntı yok. Çay içelim.
Siz çayınızı yemeğinizi nerede yiyeceksiniz? Burada mı? Tamam, içeri geçelim, biz Deniz'i bekleyelim.
Ha, Halil abi geldi, seni bekliyor.
Vay aslanım.
Aslanım, aslanım.
O daran ot. Madem yapas yol kabardı.
Tamam geçtin hem geçtin. Yeter. Yine de sağımını gördük.
Tamam. Tamam, biz çay içeriz o zaman kadar sen gel. Tamam. Hadi görüşürüz.
İşte dora çağ işte no sana çumun canar ki ilaca kuna golok de 2018'de ilaca kay İspanyol yapımı 2018'de kalkmış yürürlükten, yani şeyden kalkmış. Yapımdan. E noji maça onu. Şam gülük İlaç.
İlaç. Şimdi benim bildiğim kuzuya çok fazla bakarsan da deli olur. Çok az bakım yaparsan da deli olur.
Evet.
Zaten arpa delirtir. Arpayı fazla vermiyor.
Arkayma çöledim bu.
Onu,
Sonra şunu.
Sen bunlara dış parazit, iç parazit vuruyor musun?
Hallabi hem küçük hem berk hem pes. Ayda biraz havivi yo ivomeki. Maki hav maki ivomek. Maki rizal. Kuçkoji.
Sen bunlara iç parazit yapıyor musun?
Aynen.
Ha.
Aynı bana işte Bana iş hava xay gende ya kuçko gende ana parazit vay işte ma dışkı xarta af kitaba darba.
Evet.
Ma pas hayvan le najbe diye nakadi. Aynı ez vecdet xib. Artı dikromek de demi. Maki dikromek maki havi gendiyor. Havi gendiyor bu.
Evet arkadaşlar, Deniz kardeşimizin çekimini yaptık. Deniz kardeşimin misafirperverliğinden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Zaten kendisini tanıyorum. Misafirperver olduğunu da biliyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı yazarsınız. Tanıyan, tanımayan yazsın yorumlara. Like atın. Videomuzu paylaşın, önerin. Biz sizler için böyle her gün bir yere gidip çeşit çeşit videolar çekmek için uğraşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Deniz kardeşimizi ziyarete gittik. Umarım güzel bir video olmuştur. İlk kez bir yerde bir videoda oturduk, yemek yedik, çay içtik. Uzun bir sohbet muhabbet oldu. Yaklaşık 3-4 saat oradaydım. 12'de gittim. Saat 4'e çeyrek kala ayrıldım.
Doğru ya.
Güzel sohbet oldu. İnşallah iyi bir video da olmuştur. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Melke. Melke bay bay.